Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda 10. Sınıf Soru Bankamızın yıl sonu testinin 266 ve 267. sayfalarında bulunan ilk 12 sorunun çözümünü yapacağız. Birinci soruda ABCD dörtgeninde 120 derece C açısı, 4, 4 kök 3 ve 15 birimlik uzunluklar verilmiş. X'in kaç birim olduğu sorulmuş. Şimdi burada sevgili arkadaşlar AD ve DC uzunlukları belli ve bunlar arasındaki açı da belli olduğu için şu CA uzunluğunu çizelim. 4, 4 kök 3, burada bir Pisagor bağıntısı uygularsak AC uzunluğunun 8 birim olduğunu görürüz. Bu üçgenin bir 30-60-90 üçgeni olduğu dikkatimizi çekebilir. C açısı 30 derece, A açısı 60 derece olmalı. Çünkü 30'un karşısı bakın hipotenüsün yarısı, 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katı. O zaman C'nin tamamının 120 olabilmesi için şuradaki açının 90 derece olması gerekir. Şimdi ABC üçgenine baktığımız zaman 8 ve 15 dik kenar uzunlukları olduğuna göre hipotenüs 17 olmalı. Cevap D şıkkı. İkinci soruda ABCD dikdörtgeninde A açısı 75 derece, AD uzunluğu 6 birimse ABCD'nin alanının kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar 15, 75, 90 üçgeninde hipotenüs kendisine ait dikmenin 4 katıdır kuralını biliyoruz. Şu E noktasından AB tabanına bir dikme çizersek bu çizdiğimiz dikmenin 6 birim olduğunu AD uzunluğundan biliyoruz. Bu durumda 15, 75, 90 üçgeninden hipotenüs bu dikmenin 4 katı olacağına göre AB uzunluğu 24. Dolayısıyla dikdörtgenimizin uzun kenarı 24, kısa kenarı 6 olduğu için bu ikisinin çarpımı bu dikdörtgenin alanını verir. Cevap E şıkkı 144 olmalı. Üçüncü soruda ABCD paralel kenarında verilenlere göre alan ABCD'nin kaç birim kare olduğu sorulmuş. Arkadaşlar paralel kenarın karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. O zaman BC 4 kök 5 olduğuna göre AD uzunluğu da 4 kök 5'tir. Şimdi AED üçgenine bakarsak Pisagor bağıntısından burada AE uzunluğunun 4 birim olduğunu görebiliriz. K, 2K, K kök 5 dediğimiz bir özel üçgenimiz vardı. Buradan görebiliriz. Eğer oradan görmemiz zor oluyorsa Pisagor bağıntısını kullanarak da 4 birim olduğunu yine görebiliriz. Şimdi paralel kenarın tabanı 4 ile 6'nın toplamından 10 birim. Buna ait olan yükseklik de 8 olduğuna göre 10 ile 8'in çarpımı bu paralel kenarın alanını verir. Doğru cevap C şıkkı 80 olacak. Dördüncü soruda ABCD dikdörtgeninde AB uzunluğunun kaç birim olduğu sorulmuş. Arkadaşlar dikdörtgenin DB ve AC birer köşegenleridir. Ve dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşit olduğu gibi aynı zamanda birbirlerini iki eşit parçaya ayırırlar. O zaman A açısı 60 derece ise EAD üçgeninin ikizkenarlığından D'nin de 60 derece olduğunu, dolayısıyla aslında bu üçgenin bir eşkenar üçgen olduğunu elde ederiz.
Şimdi dikdörtgen olduğu için A 90, diğer taraftan B açısının 30 olması gerektiğini görebilirsiniz ABD üçgenine dikkat ederseniz. Öyleyse ABD üçgeninde 30-60-90 kuralına göre 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı 6 kök 3 olmalı. AB uzunluğunu sormuştu. Doğru cevap C şıkkı olacak. Beşinci soruda CF'nin FB'ye oranı sorulmuş. Bunu arkadaşlar iki farklı yolla çözeceğiz. Şöyle bir uzun yolla çözeyim, bir de pratik bir yolundan bahsedeceğim. Mesela uzun yol olarak şöyle bir çözüm üretebilirsiniz. C noktasından AD'ye paralel bir doğru parçası çizerseniz eğer, şuraya da bir K noktası demiş olalım. Oluşan DCKA dörtgeni bir paralel kenar olur. Paralel kenarın karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. EF'nin 8 olabilmesi için bu parçanın 3, şu parçanın da 14 olması için 9 olması lazım. Şimdi burada bir temel benzerlik bağıntısı oluşturulabilir. 3'ün 9'a oranı CF'nin CB'ye oranına eşittir. 3 ile 9 arasında bir 3 ile sadeleştirme yaparsak 1'e 3. O zaman CF'ye 1K, CB'ye 3K, dolayısıyla FB'ye 2K deriz. CF bölü FB buradan 1 bölü 2 olur. Şimdi bu çözüm normal bir çözüm. Yani bu soruya göre uzun bir çözüm sayılabilir. Şimdi daha pratik bir çözümden bahsedelim. Burada arkadaşlar şöyle bir yol kullanılabilir. Bakın bu yamuk sorularında 5 birimle 8 birim arasındaki farkın 8 ile 14 arasındaki farka oranı CF'nin FB'ye oranına eşittir. 5 ile 8 arasındaki fark 3 birim, 8 ile 14 arasındaki fark 6 birim olduğu için CF'ye 3K dersek FB'ye 6K diyebiliriz. O zaman 3K'nın 6K'ya oranından cevabı yine 1 bölü 2 olarak buluruz. Yamuk sorularında bu paralellik söz konusu olduğu sürece bu orantı geçerlidir arkadaşlar. 6. soruda ABCD eşkenar dörtgeninde EFK bulundukları kenarların orta noktaları olduğuna göre alan ABCD'nin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar eşkenar dörtgenlerde köşegenlerin açıortay olduğunu ve birbiriyle dik kesiştiğini biliyoruz. O zaman bu AC köşegenini çizersem eğer FK AC'ye paralel olur. 1'e 2, 1'e 2 oranı sağlanıyor bakın. O zaman FK 9 ise AC köşegeni 18 birim olmalı. Aynı mantıkla FE yine F ve E bulundukları kenarların orta noktaları olduğu için DB köşegenini çizersek yine 1'e 2 oranlarından yararlanarak FE 6 ise DB'nin de 12 olduğunu söyleyebiliriz. Eşkenar dörtgenin köşegenleri dik kesiştiğinden köşegenlerin çarpımının yarısı eşkenar dörtgenin alanını verir. 9 ile 12'nin çarpımından istenen alan 108 birim karedir.
7. soruda ABCD paralel kenarında AE ve EB açıortay olduğuna göre x'in kaça eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar paralel kenar sorularında eğer açıortaydan bahsediyorsa mutlaka Z kuralını kullanın. Bakın AB ile DE paralel olduğundan şu arada bir Z kuralını kullanırsanız bu E açısının alfa olduğunu bulursunuz. Dolayısıyla AD uzunluğu DE'ye eşit olur ikizkenarlıktan alfaya alfa olmasından dolayı. Aynı zamanda AD BC'ye eşit. Burada da beta beta diyecek olursak burada da bir Z kuralını kullanabiliriz. O zaman burası da bir beta olacak. Orada da bir ikizkenar üçgen meydana gelecek. Öyleyse EC de x olmak zorunda. Diğer taraftan 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı 180 olduğuna göre 1 alfa ile 1 beta 90'dır. Dolayısıyla arkadaşlar AEB üçgeninde E açısının 90 olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada paralel kenarda ardışık iki açıortay arasında kalan açının daima 90 olduğunu kısaca söyleyebiliriz. Şimdi AEB üçgenine bakarsak 18 birimlik bir uzunluk 6 çarpı 3 yapar. 24'e de 6 çarpı 4 dersek özel üçgen oluştuğunu görebiliriz. Hipotenüsün 6 çarpı 5. Bakın buradaki 3, 4, 5 mantığını kullanabiliriz. O zaman AB uzunluğu 6 çarpı 5'ten 30. Bu da 2x'e eşittir. 2x 30 olduğuna göre de x eşittir 15 olmalı. Doğru cevap B şıkkı olacak. 8. soruda şekildeki piramit yüksekliğinin ortasından tabana paralel bir düzlemle kesilerek üstteki kısmı atılıyor. Atılan piramidin hacminin kalan kesik piramidin hacmine oranı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar B üssü noktası orta nokta. A üssü noktası yine orta nokta. Burada C üssü ve D üssü için de orta nokta olduğu söylenmiş. O zaman TAB üçgenine bakarsak bu üçgende benzerlik oranı 1 bölü 2'dir. Hatırlayacak olursak benzerlik oranının kübü hacimler oranına eşitti. Yani bu üstteki kesilen kısmın hacmine 1V dersek tüm piramidin hacminin 8V olduğunu söyleyebiliriz. 8V'nin 1V'si üst parçadaysa geri kalan 7V kesik piramitte olmalı. Bize de sorulan atılanın kalan kısma oranıydı. V'leri sadeleştirdiğimizde cevap 1 bölü 7 olacak. 9. soruda ABCD karesinde BD köşegen AE ile EB'nin eşit olduğunu söylemiş. AF ile de EF toplamının en küçük değerini 4 kök 5 olarak vermiş. Karenin alanını soruyor. Şimdi arkadaşlar bu AF ile EF toplamı ne zaman en küçük olur? Bakın bunu bulmak için hatırlarsanız bir doğrunun aynı tarafında kalan iki nokta için burada BD'yi doğru olarak düşünürsek ki BD bir köşegen olduğu için bir doğrudur. Bu doğrunun A ve E noktaları aynı tarafında kalmış, alt tarafında kalmış. Şimdi alt tarafında kalan bu A ve E noktalarından doğruya bir doğru parçaları çizersek AF ile FE'nin toplamının en küçük değeri bulunması istendiği zaman noktalardan bir tanesinin verilen doğruya göre bu BD doğrusuna göre simetriğini almamız lazım.
Şimdi biz E noktasının bu FB'ye göre simetriğini alacak olursak bu simetriğinin BC üzerindeki şu noktaya düştüğünü söyleyebiliriz. Bu nokta E üssü noktasıdır. Bunlar eşit tabii ki simetri olduğu için. Ayrıca 45'e 45'ten de görebilirsiniz onların eşit olduğunu. İşte bakın E noktasını buradan seçtiğimizde eğer o AF ile FE'yi en kısa bulmak istersek işte buradaki AE uzunluğuna bakmamız gerekir. Yani bu BD üzerindeki F noktası şurada seçilirse F üssü diyelim ona da. Bu durumda AF ile FE'nin toplamı en kısa olur. Şimdi E noktasının bu DB köşegenine göre simetriğini aldığımız için EB'ye A birim dersem AE de A, dolayısıyla E üssü B de A olmak zorunda kalır. Şimdi oluşan şu ABE üçgenine bakarsak eğer dik kenarlardan biri A, diğeri 2A olduğu için Pisagor bağıntısından 2A'nın karesi artı 1A'nın karesi eşittir. AF ile FE'nin toplamı ki bunu da 4 kök 5 vermişti. Karesini alırsak 80 yapar. Toparlayalım denklemimizi. 5A kare eşittir 80'den A kare 16. Buradan 1A'nın 4 olduğunu buluruz. A 4 ise 2A 8 yapar. Yani karenin bir kenarı 8. Bunun da alanı 64 olmalı. Doğru cevap C şıkkı olur. 10. soruda şekildeki dikdörtgenler prizmasında 18, 12 ve 6 birimlik uzunluklar verilmiş. A noktasında bulunan bir karınca ok yönündeki yüzeylerden hareket ederek C noktasına varıyor. Buna göre karıncanın alacağı en kısa yol kaç birimdir? Arkadaşlar bu tür yürüme sorularında, en kısa yol sorularında şekli açmamız gerekir. Şu A, B, B üssü A üssü yüzeyinden yürümüş bakın karınca. O zaman o yüzeyi biz şöyle bir çizelim. Bu dikdörtgenimiz bahsedilen o yüzey olsun. Üzerinde belirtiyorum. A, B, B üssü, A üssü. Sonra ne yapıyor? Karınca K noktasından A üssü, D üssü, C üssü, B üssü yüzeyini kullanarak devam ediyor. O zaman biz bu yüzeyi az önce çizdiğimiz yüzeyle aynı düzlemde olacak şekilde kaldıralım. Bakın onu şöyle yukarı doğru kaldırıyorum. Diğer düzlemle aynı yüzeyde olmasını sağlıyorum. Böylece C üssü burada, D üssü burada. Sonra karınca N noktasına geldikten sonra arka yüzeyden şu cismin D, C, C üssü, D üssü dediğimiz yüzeyinden hareketle C noktasına geliyor. O zaman onu da az önceki iki yüzeyle aynı düzleme gelecek şekilde şöyle kaldıralım. Bu durumda şurası C noktası olacak, burası da D noktası olacak. İşte karıncanın yürüdüğü yol sevgili arkadaşlar A noktasından C noktasına kadar olduğu için şu yol olacak. Bakın karıncanın yürüdüğü en kısa mesafe. Yani buradaki K'ya N'ye aldanmayalım. A üssü K'yı veya D üssü N'yi bulmaya hiçbir şekilde gerek yok. Şimdi AB uzunluğunun 18 olduğunu biliyorduk. O zaman buraya 18'i yerleştirelim. Diğer taraftan B üssü B'nin 6 olduğunu vermişti soru bize. B üssü C üssü uzunluğu buradaki BC uzunluğuna yani 12'ye eşit.
Son olarak C üssü C uzunluğu da yine BB üssü uzunluğuna eşit ve 6 birim. Şimdi o zaman biz şuradaki dik üçgende bir basit bir Pisagor bağıntısıyla AC uzunluğuna ulaşabiliriz. 18 var. Şu uzunluğunda arkadaşlar 24 olduğunu görüyoruz. 24 6 çarpı 3'e, 18'de 24 6 çarpı 4'e, 18'de 6 çarpı 3'e eşitse o zaman AC uzunluğumuz 3, 4, 5 üçgeninin 5 katı olacağından 6 çarpı 5'e, bu da 30'a eşittir. Doğru cevap D şıkkı olmalı. 11. soruda bir polinomun katsayıları toplamı A. Arkadaşlar bu polinomu Px polinomu olarak düşünelim. Katsayılar toplamı için x gördüğümüz yere 1 değerini yazarız. Öyleyse P1'in A'ya eşit olduğunu söylemiş. Aynı polinomun x eksi 1'e bölümünden kalan B, x eksi 1'i 0'a eşitlemek için x yerine 1 kullanırsam bu polinomumuz yine P1 polinomu olur ve bunun da B olduğunu söylemiş. A'nın B'den farklı olacak şekilde kaç farklı polinom yazılacağı sorulmuş. Şimdi A değeri de B değeri de P1'e eşit. P1 aynı değer olduğuna göre A'nın B'ye eşit olması lazım. Öyleyse A farklıdır B olacak şekilde herhangi bir polinom yazılamaz. Doğru cevap 0, A şıkkı olmalı. 12. soruda bir ayrıtı 12 birim olan düzgün dört yüzlünün A köşesinde bulunan bir karınca yüzeyden hareket ederek tam devir yaparak A noktasına geliyor. A'dan başlıyor, şekli dolaşıyor ve yine A noktasına geliyor. PE'nin PB'ye eşit olduğunu söylemiş. PF'nin de FC'ye eşit olduğunu söylemiş. Karıncanın alacağı yol kaç birimdir? Şimdi bu soruyu bakın 10 numaralı soruyla karıştırmayalım arkadaşlar. 10. soruda karıncanın aldığı en kısa yolu sormuştu. Yani biz bu K ve N noktasını belirlemekte özgürdük ve dolayısıyla doğrusal olacak şekilde bir yol belirlemiştik. Şimdi 12. soruya gelecek olursak o yolu bizim belirlememizi istemiyor. Onu kendisi zaten sınırlandırmış. E noktası özellikle TB üzerinde, F noktası da TC üzerinde tam orta nokta olacak şekilde belirlemiş. Bu yüzden burada biz şekli açarak gitmek yerine verilen uzunluklardaki üçgen bilgimizi kullanmaya çalışacağız. Düzgün dört yüzlü neydi hatırlayalım. Düzgün dört yüzlü 4 tane eş eşkenar üçgenden oluşan bir piramitti. Yani 4 tane eşkenar üçgen var. 4'ü de birbirine eş. O zaman şurası 60 derece olacak. Burası 60 derece olacak. Arkadaki eşkenar üçgenimiz de yine 60 olacak. Her birinin kenar uzunlukları 12. O zaman AE uzunluğu dik olmak zorunda çünkü iki eşit parçaya bölmüş bakın. Yükseklik olduğuna göre açıortay da olmalı. Yani bu TAE üçgeni bir 30-60-90 üçgenidir. 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 6 ve 60'ın karşısı 6 kök 3. AE uzunluğunu 6 kök 3 buldum. Artı EF'ye gelecek olursak EF uzunluğu dikkat ederseniz BC'ye paralel. Çünkü hem E noktası hem F noktası orta nokta. 1'e 2 oranlarından EF 6 birim olacak. Şöyle bakın 6'nın 12 oranı aynı şekilde EF'nin BC'ye oranından 6. Artı Şimdi arkadaki üçgene gelelim. Onu da siyah renkte göstereceğim daha rahat görmemiz için. Sonuçta o arka yüzeyde TAC yüzeyi de bir eşkenar üçgen. Bunun da kenarlarından biri 12. Bu TAF üçgenine bakarsak 6 birim olacak orta nokta olduğu için. Aynı mantıkla orta olduğu için dik olmalı. Yine 30 60 90 üçgenimiz. Bakın burada 60 60 120 gibi görünüyor. Ona aldanmayalım. O 60'lar TAB ve BTC üçgenlerinin açıları. TAC üçgeni kendi içinde bir eşkenar üçgendir. 60, 90 ve 30. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katından 6 kök 3. O zaman AF'de 6 kök 3. Bunları da toplarsak 6 artı 12 kök 3 olur. Doğru cevap A şıkkı olmalı. Arkadaşlar ilk 12 sorumuzun çözümlerinin sonuna geldik. Diğer soruların çözümlerinde görüşmek üzere.